Merhaba arkadaşlar, herkese oyunlar.
Snow-covered mountains in Norway are attempting to win the race for nuclear fission.
Bugün Commando Strike Force'un 5. bölümüyle karşınızdayım.
Gain entry to the area by boat and assist the Norwegian resistance.
Bugünkü bölümümüzün adı A Cold Reception. Bu bölümde bir savaş var. Bu bölümde Sniper ve Green Beret'i kullanacağız.
You must supply the explosives required to destroy the secret facilities.
Hemen başlayalım. Tabii ki de normalde oynuyoruz. Bu bölümde Norveç'teyiz, karlı havada, soğuk. Görevlerimiz var. İlk başta savaşacağız. Ondan sonra Spy ile birlikte Sniper'ı kullanıp görevler yapacağız. Bir ara sahne var. Bunu geçmeyeyim. İzleyin. Oyunun Türkçe yamasını bulamadım. Artık böyle oynayacağız. Ben biraz da olsa çevirmeye çalışacağım. Çok fazla bir İngilizcem yok ama bildiğim kadarıyla doğru düzgün çevirmeye çalışacağım. Şu tepedeki olan sniper adamlarımız var. Buraya geliş amacımız işte yük taşıyormuş gibi görünüyoruz. Balıkçıyız aslında. Ama görevimiz buraya girmek. Biz öyle gözüküyoruz. Burada Naziler var.
Good morning, sir.
What is your cargo and destination?
Machinery for the heavy water plant, sir.
İşte kargo amaçlı geldiğimizi sanıyorlar ama gemide askerlerimiz bulunuyor.
Very well. Everything seems in order. You will have to continue by land. Access via the fjord is restricted. My men will assist you.
But sir, we can't go on by land. It will take us twice the time.
Şimdi düşman askerleri gemimize doğru gelmeyi
If you would be so kind as to let us continue by boat.
Impossible. The fjord has been closed.
kontrol etmeye gelirken bu push sıkıyor ve savaş başlıyor.
Disembark and continue by land.
Bu bölümde pompalı silahımız var. O yüzden sevdiğim bu bölüm. İlk önce sniper'ı alacağım. Bıçağımız var bir de. İlk önce sniper'ı alacağım. Sniper'ı kullanmayı seviyorum. <clears throat> Gelin lan! Oradan sıkmak kolay oğlum. Oo. Oo, headshot. Oo, yukarıdan kuşlar iniyor. Hop, kaçtı. Abi şu mouse'u bir düzelteyim ha. Tamam, şimdi daha iyi. Oo, headshot. Oo, ikili combo. <laughs> Online oyun oynuyoruz sanki. Gelin lan. Ulan. Gelin oğlum, bu kadar mısınız lan? Kaçmayın lan. Oha, kendi adamı vurdum. Abi kendi adamımı vurdum. Abi kendi adamımı vurdum. Yok böyle bir olay ya.
Var şu mermileri doldurak. Hop. Aha. Pezevenk herif. Neredesin lan? Oo, artiste bak. Öyle vururuz oğlum seni. Hop. Tamam, sniper vursun şuralara. Aha, adam var orada. Şunu vurayım bari. O adam uçuyor, Spiderman. Woohoo! Tamam. Buralara vura vursun. Bu arada dediğim gibi adamlarımızı bıraktığımız zaman onlar da vurabiliyordu. Ve 3 tane Norveçli kalmış. Çok harika. Bizim dışımızda. Yani ben ve sniper dışında 3 tane askerimiz kalmış. Çok fazlayız. Geberin lan. Kuş naziler. Allah. Oradan ne sıkıyorsunuz oğlum? Adam akıllı savaşsanıza. Öyle hayır. Onu öldürün. Hayır, o ölmeli. Onu vurun. Şunu. Vurduk güzel ha. O yıldızlı adamları vurduğumuz zaman fazladan puan kazanıyoruz. Oyunu tam olarak bitirebiliyoruz da oha. Yuh lan. Bu kadar asker olur mu? Met basmam lazım. Bastım güzel bir şekilde. Ve mouse çıldırdı yine. Aa, demir var orada. Ha, mermi değiştirirken vurdum. Daha mermi bitmiş. Harika, mermi bitmiş. Dur o zaman bıçaklayalım. Şöyle. Allah gördü. Öl, öl. Öl lan. Öl lan. Hop hop. Arkadan vurduk. Şuna da alalım. Hop. Dur bir dakika. Güzel. Yehulen. Harikayız. Burayı ele geçirdik. Şimdi diğer tarafları ele geçirmemiz lazım.
We got to find some way of moving the explosives.
Bu bölümde yani birinci kısmını bitirdik.
There's sure to be something in that farm up there.
Şimdi sniper ve spy'ı kullanacağız.
First, we'll need to cross the river.
Okay, you unload the explosives.
Bazı adamları öldürmemiz gerekiyor.
Colonel and I will take a look at the farm.
Bazı yerleri patlatmamız gerekiyor.
I think that's a good idea. I'm sure our presence has already been noted. The lieutenant and I will clear the way by the riverside so that you, Captain, can move the cargo by road.
Birkaç bölüm, birkaç kısım kaldı yani. Ondan sonra
We'll use that boat.
bir tane zor bölüm var. O da
Good. We better get moving then.
bayağı zor. Yani hiç yakalanmamamız lazım.
Watch your back,
Bir süre zarfı vardı hatırladığınız gibi. Ben sniper'dım. Spy de vardı. Askerlerin kılığına girmiştik. Sniper böyle bir çatıdan vuruyordu. Bu da ona benzer ama daha farklı. Bundan sonraki bölüm. O bölüme gitmeden önce burayı bitirmemiz lazım. Ve sniper'ın mermisi yok. Onun mermisini alalım hemen. Herkesin medkit tamam. Sniper'ın medkit tamam değil. Onu dolduralım. Bu arada PlayStation 1 videoları çekeceğim arkadaşlar. Bu videodan sonra yarın filan PlayStation 1 videosu gelebilir. Crash Bandicoot gelebilir. Belki Crash Bandicoot 2'ye de başlayabilirim. Çünkü Crash Bandicoot'ta dediğim gibi S problemi var. Bakacağız artık hangisini çekmek istersem onu yapacağım. Abi şu saçma görüntü ne ya? Adam önümüzde duruyor. İşte artık Crash Bandicoot'u çekebildiğim kadar çekerim. Belki bir gecede bütün videoları bile çekebilirim yani, o bilmiyorum. O anki durumuma bağlı. Bu bölümde her bölümde yüzebildiğimizi biliyorsunuz ama bu bölümde yüzemiyoruz. Çünkü hava soğuk olduğu için suya girdiğimizde donuyoruz ve ölüyoruz. Yani girdiğimizde staminamız azalıyor. Şimdi iki adam birden kontrol etmek biraz zor. İyi aldık. Hop. Abi ne sıkıyorsunuz?
One bullet, one kill.
La yolo. Yardır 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 yardır. Da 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 da. <clears throat> Dikkatli bir şekilde ilerliyorum. Kesin şu duvarın içinde ya da şu köşede hemen. Parla da gidelim.
Play it nice and cool.
Şimdi ben şuraya diğer bölümlerde hayır. Yardır. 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 Hayır. Oğlum siz kime artistlik yapıyorsunuz lan? Oğlum siz kime artistlik yapıyorsunuz? Siz kime artistlik yapıyorsunuz oğlum? Sizin havanız kime?
Play it nice and cool.
Havanız kime birader yani? What can I do? Sometimes. What can I do yani? What can I do? In the morning. <clears throat> Buradan yukarı çıkılıyor mu? Hayır. Sanırım şurada da adam var. Girelim. Ha bir de bu bölümde para fırlatmıyoruz. Çünkü para karda gömüleceği için sigara fırlatıyoruz. Sanırım parlament. Bakayım. Ya bakılmıyor. Boşver, salla zaten. Şimdi ben bu kapıdan gireceğim. Ama bu buraya bakıyor ve bunların kıyafetleri güzel. Temiz bir şekilde hallettim. Ya ben bunun kıyafetini aldım mı? Alamadım. Harika. Şimdi Spy buraya çıktı. Telsizden emir verdi. Adamlarımızın geçmesini bekliyoruz. Bu arabalara binecekler. Buraya gideceğiz ki adamlarımız geçebilsin. İşte şimdiki görevimiz ise oradaki askerleri öldürmek. Çok şekil koşuyorlar ya. <clears throat> Dediğim gibi Norveç'teyiz. Hava soğuk. Burada da hava soğuk ha. Kendinize iyi dikkat edin. İyi bakın, dikkat edin. Üşütmeyin sonra. Abi ben şu olayı anlamıyorum ama. Neden bütün bir şarjörü harcıyor böyle? Anlamış değilim. Bir de Medkit'te sadece bastığın zaman göstereyim. Açıyor. Niye sadece o bezi kullanıyor? Başka şey mi yok yani? Orada ilaç mı yok? Neden hep onu kullanıyor? Normal hayatta böyle bez bastığında yaşayacağım mı sanıyor? O saçma bir detay olmuş. Değil mi yani? Oha, bıçak gitti. Ha burada tamam. Abi bıçak da bir garip duruyor ya. Yok, güzel duruyormuş, tamam. Şurada bir tane asker olacaktı. Nerede bakayım ha? Bilmiyorum, orada bir tane. Heh. Allah, vuramadık. Ben de o, merak etmeyin. Tamam ya. <laughs> Tamam, Spy'ı da buraya getirelim. Ya iki adam kullanmak oyunda saçma olmuş. Ya böyle mal mal bekliyor, sen yürüyorsun. Öyle saçma bir olay işte. Böyle oyunun yapımcıları saçma bir şey yapmış. Ama oyunun hikayesi güzel yani. Ona bir şey diyemem. Lan bak işte. Böyle sistem yine gidiyor ama ölmüyorsun. Yani çok durursanız ölüyorsunuz. Soğukta donuyorsunuz çünkü. Devam edelim. Buradan gideceğim. Çünkü burada da adamlar var. Kıyafeti almış mıyız? Alamamışız. Harika. Sniper'ı da alalım. İlk şuradaki adamları alacağım. Onları nasıl alacağım? Hiçbir fikrim yok. Böyle. Böyle alacağım. Buraya da bomba fırlatacağım. Böyle. Böyle aldık işte. Temiz bir şekilde. Saçma ama temiz bir şekilde. Şimdi ise şu gazın gitmesini bekliyorum ki içeri girdiğimizde boğulmayak. Bu ne gazı abi ya? Ne biçim gaz bu? Osuruk gazı mı? Osuruk bombası mı? Ne bombası oğlum? Hayatta böyle bomba görmedim ben. Ve mermimiz azalıyor. Farkındayım. Şimdi geldiğim en sevdiğim bölüme. Sniper'lık. Şimdi
Nice little bullet. Who wants a taste?
ilk yukarıdan başlayalım. İlk şu manyağı alalım. Sonra bunu. Sonra bunu. Sonra bunu. Sonra bunu. <clears throat> Güzel bir şekilde alıyoruz. Veya yukarıda adam kalmadı sanırım. Evet, yukarıda yok. Şimdi ben bunları aldığım zaman bayağı bir ateşe başlayacaklar.
I've got you now.
O yüzden tam zamanı. Hop, bunu aldık. Bunu al buradan. Diğeri nerede? Şu mu? Onu da aldım. Ve mermimiz kalmadı. Harika. Şimdi karşıya geçebiliriz sanırım. Evet, geçebiliriz. Ya, oyun saçma bir şekilde ilerliyor ama yapacak bir şey yok. Oyunu böyle yapmışlar bu bölümünü. Bulduk mu onu? Hayır. Ama ben bunu buradan alırım. Ölür müsün? La öl. Ölmüyor pezevenge bak ya. Ne saçma bir bölüm.
Tamam, ben gidip botu alıyorum ya. Çıldırtmayın beni. Ya zaten mermi kalmadı lan, mermi kalmadı. Öldük lan. İşte dediğim gibi, oyunun başından dediğim gibi bu bölümde mermiler önemli. Mermi önemli. Oyunun grafikleri çok kötü olmasa da güzel. Hikayesi güzel. Ara sahneleri kötü. Böyle ikili adam kullanma kim bulduysa onu Allah belasını versin, çok kötü. Onun dışında güzel bir oyun. Yani ara sahneleri kötü değil de böyle bağlama kısımları kötü yani. O ofisinin üniforma aldık. Oo, mermiler. Harika. Tam da istediğim yere koymuşlar. Şuradan medkit basalım bir. Uhu, güzel bir şekilde aldık. Şimdi abi sniper, ben yüzerim abi. Bana kimse karışamaz. Bana kimse karışamaz. Donmuyormuşuz lan. Ha, suyun altında daha fazla staminamız gidiyor. Onu söylemeyi unuttum. Çok donmuyoruz. <clears throat> Yani yine suyun altına girin de adamlara yazık, donmasınlar. <laughs> Tamam, şimdi ben officer uniform var benim. Bununla ilerleyebilirim. Çünkü bu bölümde Gestapo yok. O yüzden şanslıyız. Devam ediyorum. Sniper'ı da getireyim şuraya. Çünkü sniper'la biraz işimiz var. Hop. Sniper'ı gördüler. Yok yok, bir şey yok.
Time for plan B.
Abi siz benim ondan nasıl olduğumu biliyorsunuz yani. Onu söyleyin bana. Onu söyleyin bana. Benim o adamla ne biçim bir işim olabilir? Ulan sen kimi öldürüyorsun lan? Kimi öldürüyorsun oğlum? Hayırdır lan he? Oğlum nazisin diye adam mı oldun he? Tipe bak ya. Sinir ediyorsunuz beni. Ne saçma bir bölüm. Dünyanın en saçma bölümü bu bölüm lan. Abi bu oyunu niye yapıyorsunuz? Oyunu yapacaksanız da güzel yapın ya. Abi al işte. Vuramadık kesin. Abi niye böyle bir oyun yapıyorsunuz? Yapacaksanız da güzel yapın abi. Önem verin. Yaptığınız oyunu sevin yani abi. Bir şeyler yapın. Güzel yapmaya çalışın. Ondan sonra öldürürüz ya. İlk önce şu gemiyi patlatalım da.
Bir tane daha adam olacak. O da o manyak ne yapıyorsa orada 31 çekiyor, işiyor herhalde. Ulan ne ateş ediyorsunuz? Sonuçta öleceğiniz lan. Ben ölmeyin diye ateş etmemeye çalışıyorum. Siz beni çıldırtıyorsunuz. Tamam şimdi burayı açıyorum. Oha lan. <laughs> Burada aşağı atladım. <laughs> Epic Parkour Style. Ryan Doll lan bu. Eski Ryan Doll'un oğlu. Yeğeni. Ryan Doll bunun yeğeni herhalde oğlum. Parkur yapıyor lan adam bildiğin. Evet arkadaşlar, oyuna kötü demiştim. Aslında oyun çok iyi. <laughs> Bu bölüm acayip saçmaladım. Çünkü bölüm de saçma. Yani acayip saçma. Saçmalama şov yani. Devam ediyorum. Wow, drift atayım şöyle botla. <coughs> Bombayı yerleştirelim. Şöyle. Hop kaç lan. Oğlum gemi patlayacak, kaç. Allah belanı, kaç lan kaç. Oğlum öleceğiz lan. Yardır oğlum. Oo. Öleceğiz öleceğiz. Hayır ölmeyeceğiz. Patlamaz artık. Bence patlamaz. Patlar mı? Patlamaz. Patladı. Evet, gemi patladı. Şöyle göstereyim. Güzel bir şekilde patladı. Tamam şimdi Spy'ı da geri döndürüyorum. Ondan sonra ise bölüm bitecek inşallah. Bu çok saçma bölüm bitecek. Bak oyun çok güzel. Ona bir şeyim yok. Ama efektleri çok saçma. Oyun böyle sinematik şeyi saçma yani. Ya ara sahneleri güzel ama o bağlama yerleri saçma olmuş. Onun dışında oyun güzel bir oyun.
We can't continue. There are Nazis on the road.
Ya tamam dayı ya, onu da götüreceğiz merak etme. Ha, bu arada mesela kıyafeti giyiyorsunuz ya. Böyle normal kıyafetle duruyorsunuz. Silah bastığınız zaman üstünden çıkarıyor böyle. Böyle saçmalık yok abi. Ne ara o kıyafeti giydin de silah aldın da. O yüzden acayip saçma bir şey olmuş. Ama güzel oyun ya. Onlara rağmen yine güzel oyun. Oyuna kötü, kötü yani oyuna kötülemiyorum ama o detayları atlamışlar yani. Ya mesela grafikleri güzel yani. Oradan gidiş mi varmış? Daha yeni gördüm. Güzel. Şunu boğma teliyle alalım bari. Yok, bunu alamıyoruz. Sub Officer, ne yapıyorsun kardeşim?
Bu adam ne ara ayağa kalktı da ben bunu öldürdüm ya. Ama oyunu seviyoruz yani. Askerlerimizi getirdik.
There's just one more obstacle ahead. We need to cross a bridge that's currently held by the enemy. If we hurry, we could be there by dusk, Colonel.
Düşmanlara öldürdüğümüzü söylüyor.
If I carry on down the river, I'll get there sooner. I can infiltrate the town and secure the bridge.
Başka ne diyor?
All right, you and the lieutenant follow the river, and we'll follow the road.
Secure mecure diyor. Nerede bu security falan diyor.
When the zone is secure, just send us a signal, and we'll storm the place.
Yolunuzu temizledik diyor. Bizi koruduğunuz için sağ olun diyor.
Good luck.
Diğer bölümde iyi şanslar diyor. Yani o diğer bölümde iyi şanslar diyor. Bu bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.